Stefan Savic'ten bir türlü yararlanamayan Bordo Mavililer, savunmasını P S G'nin de peşinde olduğu yirmi iki yaşındaki genç Nijeryalı ile sağlama aldı. Trabzonspor'un kadrosuna kattığı yeni stoperi Chibuike Nwaiwu heyecan uyandırdı. yirmi iki yaşındaki futbolcuyu Fransa'dan Lille, Lens, P S G ve İngiltere'den Leeds United'da istiyordu. Genç yaşına rağmen ustaca hamleleri ve bitmek bilmeyen enerjisiyle Nwaiwu, Bordo Mavililerin savunmasında uzun yıllar önemli bir rol üstlenecek gibi görünüyor. Zira on yedi virgül altmış altı top kazanım ve altı virgül altmış dokuz araya girme istatistikleri tam anlamıyla aranan adam dedirtiyor. Aranan kan bulundu, Genç Yıldız Lig'in tecrübeli stoperleri Davinson Sanchez, on iki virgül sıfır beş ve Milan Skriniar, on bir virgül seksen bir gibi üst düzey isimlerin bile çok üzerinde bir top çalma istatistiğine sahip. Ayrıca bu istatistikler Nijeryalı oyuncunun, sadece bekleyen değil, hamle yapan, alan daraltan ve rakibin oyununu önceden sezen bir stoper profili olduğuna işaret ediyor. Nwaiwu Süper Lig'de özellikle geçiş hücumlarını kesme konusunda Fatih Tekke'nin en büyük kozu olacak. Dünyanın en iyisi, Nwaiwu, kısa süre önce C I E S Futbol Gözlem Kuruluşu tarafından Avrupa'nın beş büyük ligi dışındaki yirmi üç yaş altı takımlar arasında yer savunmasında dünyanın en iyi stoperi olarak gösterildi. Nijeryalı değerlendirmede yüz üzerinden doksan virgül sekiz puanla listenin zirvesinde yer aldı.